Sevgili izleyiciler, Van'ın Erciş Şeker Fabrikası'nda şeker pancarı alımı başladı sevgili izleyiciler. Hatta törenle başladı. Bu yıl 200 bin ton pancar işleyerek 31.915 ton şeker, 6.750 ton melas ve 62.500 ton pancar küspesi üretildi.
Van'ın Erciş Şeker Fabrikası'nda şeker pancarı alımı törenle başladı. Törene AK Parti Van Milletvekili Abdullah Atarvaz, Kaymakam Nuri Mehmet Beyoğlu, Türkiye Şeker Fabrikaları Genel Müdür Yardımcısı Şahin Arat, Şeker İş Erciş Şube Başkanı Yusuf Özlek, Pancar Ekiciler Kooperatif Başkanı Faruk Ünal, Erciş Şeker Fabrikası Müdürü Yusuf Gocuklu, bazı kurum amirleri, çiftçiler ve fabrika çalışanları katıldı. Erciş Şeker Fabrikası Müdürü Yusuf Gocuklu, 200 bin ton pancar işleyerek 31.915 ton şeker, 6.750 ton melas ve 62.500 ton pancar küspesi üretildiğini söyledi.
Geçtiğimiz yıl fabrikamız 200 bin ton pancar işleyerek 31.915 ton şeker, 6.750 ton melas ve 62.500 ton pancar küspesi üretmiştir. Pandemi ortamına rağmen bu değerler fabrikamızın bugüne kadar ulaştığı en yüksek değerlerdir. 2020-2021 pancar işleme kampanyası sonunda Genel Müdürlüğümüzün yapmış olduğu değerlendirme neticesinde fabrikamız 15 şeker fabrikası içerisinde 3. ödülü ile onurlandırılmıştır. Hedefimiz birinciliktir. Bu yılki pancar üretimimiz 3 il, 59 köydeki 1567 çiftçimiz ile 46.177 dekarda yapılmıştır.
Törende konuşan AK Parti Van Milletvekili Abdullah Atarvaz, Erciş Şeker Fabrikası'nın binlerce insana iş ve ekmek kapısı olduğunu ifade etti.
Hakikaten Erciş şeker pancarı binlerce insanımıza iş, istihdam, aş, ekmek kapısı olmuş. Memleketimiz gelişiyor, insanlarımız refah seviyeleri yükseliyor. Hamdolsun tarım, ziraat, sanayi, eğitim, kültürel faaliyetler her alanda Erciş her zaman birinciliğe oynamış bir ilçemiz.
Kaymakam Nuri Mehmet Beyoğlu ise bu yıl 34. pancar alımının gerçekleştiğinin altını çizdi.
Bu yıl herhalde 34. pancar alımını gerçekleştirecek olan böyle bir tesiste bulunmak, böyle bir tesiste kardeşlerimle, işçi ve emekçi kardeşlerimle bir araya gelmek, onların gözündeki ışıltıyı, onların çalışma azmini, iştiyakı, arzuyu görmek beni çok mutlu ediyor.
2019-2020 sürecindeki pancar alım miktarlarının artışı bizi çok mutlu etti. Ama tarım arazilerine bakıldığında Erciş Şeker Fabrikaları hem Erciş'imizde hem Ahlat'ımızda hem bölgemizde hem Bitlis'imizde, Ağrı'mızda ve Van'ımızda 3 aile ve bölgeye hizmet veren hem çiftçimizin ve emekçimizin emeğini ve ürününü ortaya çıkartıp ülke ekonomisine çıktı olarak ortaya çıkan çok kıymetli bir yerdir.
Erciş, Van şehri için önemli sevgili izleyiciler. Erciş'in birçok alanı önemli. Erciş Şeker Fabrikası'nın Van'ın ekonomisine katma değer sağladığını hepimiz biliyoruz. Geçmiş itibariyle de öyle. Tarihi çok önemli. Her ne kadar zaman zaman böyle erozyona uğrasa da orası kalıntıları, etkileri olumlu anlamda güzel. Biz Erciş aslında Van'ımızın yani şehrimizin en büyük ilçesi malumunuz. İpek yolundan sonra en büyük ilçesi. Erciş'in başlı başına kültürel, ekonomik, sosyal bazı özellikleri var. İşte biz VanGölü TV olarak Erciş'i birçok yönüyle ele alacağız. Bütün siyasi partiler Erciş'te neler yapıyor? Şu anki kayyum süreci nasıl işliyor? Erciş'te hizmetler nasıl? Geçmiş siyasiler Erciş'te neler yaptı? Şimdiki siyasilerin amacı, çalışmaları neler? Bütün ayrıntılarıyla bir Erciş penceresi açacağız. Sizlere bütün ayrıntılarıyla ekranlarınıza taşımaya çalışacağız.